Oh. Teşekkür ederim. Yardımcınız falan yok mu?
Amerika'ya giderken işine son vermiştim. Burada kalıcı değilim zaten. Sizin için geldim.
Hay Allah. İşinize falan engel olmadım umarım.
Lütfen şu duygusallığı bir kenara bırakın artık. Birlikte bir iş yapacağız sizle. Önce siz bana, sonra ben size istediğinizi vereceğim.
Peki. Ben kasanın yerini buldum. Yatak odasındaki elbise dolabının içine gömülü.
Vakit kaybetmiyorsunuz. Bunu beğendim.
Ama nasıl açacağım? Hadi Hülya'nın evde olmadığı bir zamanı yakaladım diyelim. Şifreyi bilmiyorum ki.
Bunu dolabın yan kapağına uygun bir yere görülmeyecek şekilde monte edin. Çalıştırdığınızdan emin olun tabii.
Ben daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Nasıl?
Nasıl kullanacağınız burada yazıyor. Siz bana istediklerimi getirin. Ben de bütün imkanlarımı önünüze sereyim.
Vallahi bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum kuzen. Korkulur senden.
Unutma. Beni tüm saplantılarımdan yaşam koçum olarak sen kurtardın.
Tabii tabii. Bir de psikoloji eğitimi almıştım. Nerede okumuştum? Ee, İsviçre.
Evet. Ya unuttun mu yoksa?
Ya hayır, hepsi burada. Rahat ol.
Ne olur dikkatli ol. Şeytan gibidir Hülya. Senin sahte yaşam koçu, terapist olduğunu anlarsa var ya. Peşini bırakmazsın. İçeri girersin benden söylemesi.
Kuzen, ben öterim. Tabii. Yani kuzenim tezgahladı derim bu işi.
Öldürürüm seni. Güzel gülüyorsun. Bırak Hülya'yı. Bu gülüşten etkilenmeyecek kadın yoktur.
Yalnız şimdi olmadı kuzen. Yani olmadı. Sadece gülüşüm mü etkili? Ya şu karizmaya bak ya. Şuna bak.
<laughs> Maymunluk yapma. Numaralarını Hülya'ya sakla. Sana aşık olması lazım.
Bir hedefe kilitlendiysem bu iş bitmiştir. Merak etme.
Yalnız ondan küçüksün birkaç yaş. Bunu sorun ederse bilemeyeceğim işte.
Kuzen, kırklı yaş kadınlar ölüyor benim için. Sen ne diyorsun ya?
Şebnem o kadar ısrarla görüşmemizi istedi ki hayır diyemedim.
Çok iyi yapmış. Lütfen rahat olun. Bugün önce birbirimizi tanıyalım. Oturalım mı?
Buyurun.
Siz rahat rahat konuşun. Ben odamdayım Hülya abla. Bir şey lazım olursa seslenirsin.
Tamam canım. Ee, bir şey içer misiniz? Çay, kahve?
Şimdilik böyle iyi. Belki daha sonra. Şebnem Hanım çok güçlü biri olduğunuzu söyledi.
Öyle mi? Burada olduğunuza göre güçlü değilim demek ki.
Neden? Gerektiğinde yardım almayı kabul edecek kadar özgüvenli olmak mı güçsüzlük? Ya da durun. Şöyle anlatayım. Dünyaya yeni bir hayat getirmek için kendi hayatından vazgeçebilecek cesaret mi güçsüzlük?
Aslında her zaman dik durmuşumdur. Yani hiçbir şey beni öyle kolay kolay yıldıramaz. Ama her şey çok ani ve üst üste gelince, eşimden de beklediğim desteği göremeyince işte
Ama yine de pes etmediniz. Sizi çok takdir ettiğimi söylememe izin verin lütfen. Şebnem Hanım hikayenizden biraz bahsedince hemen tüm randevularımı ayarlayıp sizi öne aldım.
çok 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 teşekkür ederim.
Rica ederim. Sizinle çalışmaktan büyük zevk alacağıma eminim.
İşten de izin alınca iyice yalnız kaldım. İnsanın kendini dinlemesi iyi bir şey değil. Her şeye takıyor insan.
Peki yakın bir arkadaşınız yok mu?
Artık yok. Zaten böyle zamanlarda anlıyor insan kim dost kim değil. Şebnem mesela. Bankada yardımcımdı. Yani beş ay falan çalıştık sonra ayrıldı. Ama sağ olsun. Herkesten esaslı çıktı.
Artık yok derken üzgündünüz.
Çok yakın bir arkadaşım vardı. Çocukluktan bu yana. Kardeş gibiydik hatta.
Evet.
Aslında şu an bu konudan bahsetmek istemiyorum ama şu kadarını söyleyeyim. Onun bütün zor zamanlarında yanında oldum hep. Ama sonra o bir adam buldu kendine. Sırtını ona yasladı. Eski eşi de peşinde zaten. Yani böyle bir ilgi şımarıklığı içinde. Ben de pek umrunda değilim.
Geriye gidip çocukluk günlerinizi anlatır mısınız? Deniz'le nasıl tanıştınız? Nasıl başladı arkadaşlığınız?
Ş- şimdi anlatamayacağım, belki sonra. Ee, bir şeyler içelim mi?
Tabii, nasıl isterseniz.
Tuğba! Siz anlatın biraz. Ee, Şebnem psikoloji eğitimi aldığınızı söyledi.
Evet, Cenevre Üniversitesi'nde.
İlginç. Peki yaşam koçluğu nereden? Yani e, siz şimdi tam olarak ne yapıyorsunuz?
Amerikalı bir düşünür der ki, hayattaki asıl isteğimiz birinin bize ne yapabileceğimizi fark ettirmesidir. Yani yaşam koçu danışanın elindeki kartları en iyi şekilde oynamasına, bazen oyunun kurallarını değiştirmesine, bazen de daha iyi bir oyun kurmasına yardımcı olur.
Anlatabiliyor muyum?
Oyunları severim.
Sizinle iyi anlaşacağız.
Asıl oyun şimdi başlıyor Hülya abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.